Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir çeyiz videosu ile karşınızdayım. Bugün ilk bahsedeceğim ürünler L C Waikiki Home'dan olacak. L C Waikiki Home gerçekten e, ev konusunda kendini aştı. Bence çok güzel, orijinal tasarım ürünler bulabilirsiniz. Ben biraz şeye benzettim. Mudo Concept ya da H and M Home gibi. Gerçekten tarz parçalar bulabilirsiniz. En sevdiğim yönü özellikle böyle özel günlerde e, güzel parçalar çıkıyor olması. İşte yılbaşı konsepti, sevgililer günü konsepti vesaire diye. Ben de bu tarz parçalar aldım. Hatta daha önce size kırmızı kadeh göstermiştim. E, yılbaşına özel bir konseptti ve çok güzeldi. Çok da beğenerek almıştım ben onu. Yine bu şekilde aldığım parçalar var. Öncelikle göstereceğim takım bu arada bir yemek takımı. Aslında yemek takımı değil, home kısmını biliyorsanız servis tabakları, sunum tabakları hepsi parça halindedir. Ve bu seti siz oluşturuyorsunuz. Biliyorsunuz ki bir English Home'dan bir de Karaca'dan aldığım zaten takımım var. English Home'daki biliyorsunuz ki sadeydi. Ee, Karaca'dan aldığım takım ise daha böyle hareketli ama ağır bir takımdı. Günlük bir takım arıyordum. Tabakları görünce gerçekten çok beğendim. Ayrıca ben bunu böyle kahvaltılık olarak da kullanabilirim. Çünkü ben kahvaltı seti almadım özel olarak. Çok fazla e, gerekli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hani zaten yemek takımlarımı böyle çok fonksiyonel aldığım için bunu her zaman söylüyorum. Videolarımı izlediyseniz hani bazı parçaları bazı şeylerle kombinleyip daha çok şey kullanmayı önemsediğim için yine e, kahvaltı takımı almadım ama aldığım takımlar zaten kahvaltı takımı olarak kullanılabilecek tabaklar. Bunu da böyle düşündüm. Hazırsanız tabağı göstereyim. Bahsettiğim servis tabağı şu arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok güzel balık figürlü tabak. Şöyle kenarında ince bir kırmızı şerit var. Ee, şu şekilde balık deseninde. Çok hafif böyle kırık beyaz renginde. Tam bembeyaz değil. Burada fark ettim de üç yemek takımım benim hep böyle kırık beyaz. Tam bembeyaz almamışım. Şöyle gerçekten günlük kullanım için çok ideal. Hani çok hareketli de değil, çok da desenleri de olmayan, her şeyle kombinleyebileceğim, her şeyde kullanabileceğim tabaklar. Bunun küçük pasta tabağını da göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar, küçük pasta tabağı birincisiyle biraz daha farklı bir formu var. Biraz daha yakınlaştırıp şu şekilde. Bunlar bu arada el yapımı ürünler diye geçiyor. Bakın şurada göstereyim arkadaşlar. Sanırım seramik. Hemen bakıyorum. Evet, seramik, tahmin ettiğim gibi. Seramik şekilde ve el yapımı arkadaşlar. Şöyle ikisini bir arada göstereyim. Şu şekilde. Bakın çok şık duruyor. Böyle de bunların kaseleri yoktu. Ya da belki ben bulamadım. Dediğim gibi Hatay'daki L C Waikiki Home biraz küçük olduğu için ben kaselerini bulamadım. Ama Karaca'da bunlara uyumlu kaseler beğenip almıştım. Böyle mavi beyaz şeklinde. Ama onları bulamadım şu an. Gerçekten çeyiz kısmı o kadar üst üste yığılmış ki. O yüzden onları bulamadım ama bunlara uyumlu olacak şekilde küçük kaseler de aldım. Ama şu an dediğim gibi bulamadım. Onları gösteremeyeceğim.
Ama şu şekilde yemek takımını gösterebilirim. Aynı şekilde çukur tabakları da vardı bunların. Yine şunun gibi görünüyordu bu arada. Ama şu an yine onları da bulamadım. Çünkü ben bunların bir kısmını online'dan bir kısmını mağazadan aldım. Online'dan aldıklarım kutudaydılar ama mağazadan aldıklarımı bulamadım. Başka bir kutuya koymuşum muhtemelen. Takımın salata kasesi bu şekilde. Yine aynı desenlerde gördüğünüz gibi şöyle mavi, kırmızı ve krem tonlarında yine balık desenli. Hatta şöyle yan yana göstereyim yine. Bakın şu şekilde. Bayağı uyumlu arkadaşlar. Dediğim gibi biz bunları parça parça set haline getirebiliyoruz. Bu salata kasesinden ben yine iki tane aldım. Eğer mezeye de herhangi başka bir şey koyacaksam hani ikili olsun istedim. Bunların başka servis takımları yoktu ama şu renklerde yılbaşı konseptinde içerisinde bu kokina mı diyorlar, o tarz çiçeklerin olduğu bir tabak seti daha yapmışlardı. Belki onun servis takımından eğer böyle kayık tabakları varsa onları alabilirim. Bununla uyumlu olacağını düşünüyorum. Çünkü renk tonları aynıydı. Hatta fotoğrafını bulursam buralara eklerim arkadaşlar. L C'den başlamışken bence L C'den devam edelim. Yine L C Waikiki Home'dan şöyle bir karaf aldım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim, kutusunu açacağım zaten. Bakın şu şekilde. Tonu o kadar güzel ki bu arada bayağı uyumlu <laughs> oldum bununla. Çok güzel bir rengi var. Bunun bardakları da varmış. Online'da gördüm ama buradakinde bulamamıştım. Belki ilerleyen zamanlarda alırım ama dediğim gibi bir önceki videoda da bahsetmiştim. Çok fazla bardağım var ama belki alırım. Ya da normal düz renkli şeylerle de uydurabilirim bu kısmı. Şu şekilde kapaksız bu arada. Bunun kapağı yoktu. Değil mi? Bir bakayım gerçi. Evet, kapağı yok. Şu şekilde. Ama ben buna bir şey uydururum zaten. Şöyle. Gerçekten şu deseni çok güzel. Renk tonu çok güzel. Demin gösterdiğim yemek takımıyla da bu arada uyumlu olur. Ee, sadece şu an şey üzüldüm. Kapağının olmamasına üzüldüm. Fark etmemişim bu kısmı. Ben kapaklı olmasını tercih ediyorum. En azından dolapta falan koyarken de e, kapaklı olması daha hoş olur. Ama bir şekilde bunu da uydururum. Evet arkadaşlar, L C'den aldıklarım bayağı çokmuş bu arada. Bir parça daha buldum. Bunu da göstereyim dedim sizlere. Şöyle bar <laughs> düşecekti. Şu şekilde çay bardağı seti. Bu yine bana hediye olarak gelmişti. Çok samimi olduğum bir dostumdan nişan hediyesi olarak. Gerçekten çok güzel. Yine açıp göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde altı kişilik on iki parça çay seti. Biraz daha detaylı göstereyim. Bu arada bugün gösterdiğim her şeyde bir mavi detay vardı ve sanırım her şey benimle uyumlu ve gerçekten bilerek seçmedim bunları. Bakın şu şekilde üzerinde e, nazar boncuğu ya da göz detayı bulunan bardaklar. Şöyle görüntüsü çok hoş, bayağı şey, formu da çok güzel bu arada hani çay bardağı olarak. Şu şekilde altlığı sade.
Bakın şöyle sadece kenarlarında bir gold detayı var. Şu şekilde gayet şık, güzel altılı bir çay seti. Dediğim gibi gerçekten konsept olarak, gerçekten tasarım olarak L C W'ye bir bakın. Çok güzel ürünler çıkarıyor arkadaşlar. Şunu da çok sevdim bu arada. Teşekkür ediyorum buradan arkadaşlarımın hepsine. Ürünleri gösterirken şunu fark etmişsinizdir. Gerçekten sunuma, görselliğe önem veriyorum. Yani birbirleriyle uyumlu bir şeyler almaya vesaire özen gösteriyorum. Demin de söylediğim gibi L C Waikiki Home işte özel günlerde, konseptlerde yapıyor. Geçen haftalarda bir yılbaşı konsepti yapmışlardı. Ben de açıkçası orada hazırda indirim varken birkaç parça böyle yılbaşı konsepti için sofralarımda kullanacağım aksesuarlar aldım. Bunlardan ilki şu şamdanlar. Bakar mısınız, o kadar güzel ki. Şamdanlar diyorum çünkü iki tane aldım. Masanın iki tarafına koyarım diye düşündüm. Ayrıca aksesuar olarak da hani salonum eğer uyarsa bunları orada kullanabilirim diye düşündüm. Şöyle o kadar güzeller ki gold zaten biliyorsunuz çok seviyorum. Sofralarda çok güzel durur. Bu arada ben bunları bayağı uygun aldım. Çünkü bunlar normalde yüz yirmi dokuz T L'ydi. Ben takip ediyordum bunları. Ama hani Şam'dan yüz yirmi dokuz lira vermek biraz bana şey geliyordu. Hani fazla geliyordu açıkçası. Sonra indirim günü kaçırmadım. Çünkü bunlar altmış dokuz T L'ye düştü. Hatta şöyle göstereyim, ben altmış dokuz T L'ye aldım. Ama önceki fiyatları yüz yirmi dokuz T L. Ee, bence gayet güzel. Hani ömürlük parçalar, zaten bunları sürekli kullanırım. Dediğim gibi hem dekor olarak hem sofralarımda kullanabilirim. Zaten böyle bir şey istiyordum. Üçlü olması çok hoşuma gitti ve e, yükseklikleri farklı olduğu için bunu aynı boyumu koyduğumda görüntü olarak da güzel görünecek. Birkaç tane böyle renkli mum alırım. İşte siyah olur, beyaz olur vesaire. O şekilde bunların içine yerleştiririm. Çok da güzel durur. Ve yılbaşı sofralarının olmazsa olmazları. Bütün konseptli sofralarda gördüğümüz runner. O kadar güzel ki kumaşı böyle hafif kadifemsi gibi. Ee, ve çok güzel görünüyor. Şöyle dekor kısımları var. Kendi kırmızı ekose. Şöyle göstereyim. Yine bunu indirimden aldım çünkü bayağı pahalıydı. Yine yüz yirmi dokuz liraydı. Hani yüz yirmi dokuz lira bir runner için bence fazla arkadaşlar ama indirimle ben bunu yetmiş dokuz liraya aldım. elli lira az değil tabii ki. Şöyle gerçekten artık yılbaşı partilerini bizim evde veririz muhtemelen aileyle beraber. Şöyle hatta boyunu da göstereyim, ne kadar büyük olduğunu görün. Hani büyük böyle sekiz kişilik ya da on iki kişilik masalarda da güzel durur. Konseptli şeyleri seviyorum arkadaşlar. Böyle bir şeyde ihtiyacım vardı. Böyle şeylerde bu arada indirimi bekleyin arkadaşlar. Gerçekten çok fazla para vermeye gerek yok bunlara. İndirim de oluyor. İşte yılbaşından sonra aldım mesela ben bunları. Gerçekten indirimli aldım. O yüzden bekleyin, indirimli alın. Boşuna fazla para vermeyin. L C Waikiki ürünlerim bitti aslında ama hazır hediyelerden gitmişken, birkaç tane de hediye göstermişken arkadaşım bana aldığı bir hediyeyi göstermek istiyorum yine. Aynı şekilde nişan hediyesi olarak geldi bu set bana. Şu şekilde Emsan'ın pasta seti dört kişilik. Hemen açıp göstereyim çünkü çok güzeller gerçekten.
Bu arada ben bu kültürü seviyorum arkadaşlar. Sizi bilmiyorum ama bize burada nişan zamanları, düğün zamanları işte mutlaka <laughs> hediye gelir arkadaşlar. Hatta bana çeyizlerken hep etrafta şey diyorlar. Çok fazla şey alma çünkü zaten hediye gelecek. Şunu alma zaten hediye gelecek deniyor. Çünkü gerçekten halen bu kültür burada devam ediyor ve çok güzel bir durum bu. Hatıra olarak kalıyor bu şeyler. Hani değer açısından baktığım zaman gerçekten maneviyatı yüksek bir şey oluyor. O yüzden çok seviyorum. Şimdi tabakları göstereyim sizlere. Bakar mısınız? Çok güzel. Böyle desenleri, kalpleri. Hemen şöyle tek tek göstereyim. Bakın. Çok şık pasta takımı. Çok güzel. dört kişilik böyle tam hani çat kapı gelen arkadaşla pastamızı yiyeceğimiz, işte kahvemizi içeceğimiz pasta seti. Çok güzel. Hepsi aynı figür değil bu arada. Biraz daha farklı. Şöyle bakın, çok güzel. Mesela diğerinde şöyle bir görsel var. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bunu ben kahvaltılık bile kullanabilirim bu arada. Çok güzel görünüyor çünkü gerçekten çok sevdim. Buradan arkadaşıma yine teşekkür ediyorum. Göstereceğim diğer parçam ise arkadaşlar Elysia serisinin kaseleri. Geçen serimde bardaklarımı tanıttığım seride hatırlarsanız size Elysia serilerinden bahsetmiştim. Ve o bardakların ne kadar çok hoşuma gittiğinden bahsetmiştim sizlere. Gerçekten çok şık ve çok güzel bardaklar. Ben bu şekilde kaselerini de almıştım demiştim. Şimdi dedim ki bunları da göstereyim sizlere. Şöyle dörtlü şekilde satılıyordu. Ben bunları Trendyol'dan aldım bu arada. Ee, yine fiyatlarını alta yazarım ama gerçekten çok fazla artmış. Geçen hafta bardakların fiyatlarına bakarken gördüm. Gerçekten aldığım fiyatla şu anki fiyat arasında iki katı fark var. Çok şık, çok güzel. Çerezlik olarak kullanabilirim, kase olarak kullanabilirim, tatlılarım için kullanabilirim. Çok kullanışlı, çok fonksiyonel ürünler. Açıp göstereyim. Boyutları o kadar güzel ki. Bakar mısınız? Çok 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 güzel. Sunumlarda böyle mezeleri koymak için de kullanılabilir. Mesela her birine ayrı ayrı bir meze koyup kişiye özel porsiyon yapabilirim. Tatlılar için kullanabilirim. Çerezlik olarak kullanabilirim. Kahvaltılıklarda kullanabilirim. Hani her şey için kullanılabilecek baş ürünlerden ve gerçekten desenleri çok ama çok güzel. Ya bu Elysia serisi bence çok güzel. Yani Paşabahçe'nin en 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 güzel serilerinden bir tanesi benim için. Çok şık. E, dörtlü olarak satılıyor ama bunları sanırım daha böyle büyük paketler şeklinde de alabiliyorsunuz. Ben bunlardan on iki tane aldım yine. Takım yaptım bunları. Hani o bardaklarıyla, sunum bardaklarıyla birlikte ve küçük su bardaklarıyla birlikte bu şekilde komple bir set oluşturdum ben. Aldığım zaman gerçekten çok uygun fiyatlıydı ama şu an uçmuş bunlar. Çok beğendim. Çok güzel. Son iki parçam daha kaldı bugün göstereceğim. Birincisini kutu olarak göstereyim. Öncelikle hani bu şekilde görüntüsünü de görün istiyorum. Çünkü bu koptu arkadaşlar şuradan ve ben korkuyorum bunun içerisine koymaya. O yüzden onları başka bir şekilde koliledim ben.
Şöyle pasta seti. Yine bu bana hediye geldi arkadaşlar. Nişan hediyesi olarak arkadaşlarım toplu geldi bir anda. Bir arkadaşımın getirdiği hediye. Çok güzel. yedi parça şeklinde altılı pasta tabağı var. Bir tane kek tabağı fanuslu, yani böyle kapaklı kek tabağı var. Şöyle görüntüsü, hemen onları da göstereceğim bu arada. Set normalde şöyle bir şey ve gerçekten çok ağır. Hemen göstereyim. Tabakların görüntüsü o kadar güzel ki arkadaşlar. Çok çok şık. Çok güzel. Ben kelebek figürlerine bayılıyorum. Hatta bir tane kelebek dövmem var. Böyle çok klasik falan diyordu herkes bana. İşte niye kelebek yaptın ki, herkes de var, ama gerçekten çok seviyorum kelebek figürünü. Arkadaşım da bunu bildiği için böyle pasta seti almış. Gerçekten çok güzel. Bundan altı tane var. Şöyle göstereyim. Büyük kek tabağı da şu şekilde, çok kullanışlı. Yani servis tabağı olarak da kullanabilirim ben bunu. Ya da işte kek tabağı olarak da kullanabilirim. Gayet şık ve güzel. Kapağı da şu şekilde. Kapağı cam değil. Cam olmaması güzel. Bir önceki hatırlarsanız yine kapaklı sunumluklarda söylemiştim. Hani en azından kırılma olmaz ve ağır olmuyor. Çünkü zaten bu yeterince ağır. Bir de bu da ağır olursa arkadaşlar çok sıkıntı. O yüzden kapak cam değil ama daha güzel bence. Bakın şu şekilde. Çok şık, çok güzel görünüyor. Şöyle tabağıyla da yan yana göstereyim. Şu şekilde. Tam böyle çay saatlerinde kullanılabilecek bir pasta seti. Arkadaşıma yine teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, son göstereceğim parça. Yine hediyelerden gittiğim için bana hediye gelen bir tepsi. Bu kocaman bu arada. Çıkartamadım. Ha, şuraya takılmış. Yok. Ha, evet. Ve dedim ya size arkadaşlar, ben kelebekleri çok seviyorum diye. Yine arkadaşım bana böyle kelebek figürlü çok güzel bir tepsi getirdi. Yine nişan hediyesi olarak çok ama çok güzel ve yine mavi. <laughs> Bugünün başlangıcı yapacağım mavi çeyiz serisi diye. Evet, çok ama çok güzel, bayağı şık. Şöyle bakın, kulpları çok güzel. Gold detayları var. Siyah şu kulbu. Ve o kadar sağlam ki arkadaşlar. Şöyle detayı biraz daha yakından göstereyim. Çok ama çok güzel. Ee, sadece bu tepsinin ne, nerede? Evet, şurada yazıyor arkadaşlar. Ee, suyla temas etmemesi gerekiyormuş. Yani sileceğim muhtemelen bunu. Zaten misafir için kullanacağım bir tepsi. Yani böyle kahve ve çay sunumlarında kullanabileceğim bir tepsi. Ama gerçekten çok çok güzel deseni. Ve benim biliyorsunuz ki gold takıntım var. Goldlu bir sürü ürün aldım. Bardaklarım, tabaklarım, her şeyin buna o kadar uyum sağlayacak ki. Buradan yine arkadaşıma teşekkür ediyorum. Gerçekten çok şık ve çok güzel bir çay tepsisi.
Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Lütfen beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.